Subhanallah.
Estağfirullah.
Elhamdülillah.
Allah'ım, başımıza gelen ve gelecek tüm bela ve musibetlere kapı açan ve şeytanların bizlere musallatına sebep olan tüm günah ve hatalarımızdan bizlere ihsan, ikram ettiğin, vaat ettiğin sayısız nimetlerine, iftiralarımızdan, inkarlarımızdan, küfürlerimizden, tahkirlerimizden, hakaretlerimizden, nankörlüklerimizden, şükürsüzlüklerimizden, zulmettiğim kendi nefsim, analarımız, babalarımız, eşlerimiz, çocuklarımız, akrabalarımız, hısımlarımız, soy ve zürriyetlerimizden, ölmüş ve sağlar, geçmiş, gelmiş, gelecek tüm Müslümanlar adına Subhanallah diyerek sana sığınıyorum. Estağfirullah diyerek senden af diliyorum.
Estağfirullah.
Elhamdülillah diyerek tüm nimetlerine teşekkür ediyorum. Subhanallah, Estağfirullah, Elhamdülillah. Bunu dilediğiniz kadar tekrar edebilirsiniz.
Subhanallah.
Estağfirullah.
Elhamdülillah. Subhanallah.
Estağfirullah.
Elhamdülillah. Subhanallah.
Estağfirullah.
Elhamdülillah. Subhanallah.
Estağfirullah.
Elhamdülillah.